Lan adam aşağı mı atladı bu?
Aşağıdayım.
Arkana bak lan. Kaçıyor lan bu. Nene mi? Kaç yaşındasın nene? Ağzında diş kalmamış. Drop'un boşuna aldım. Evet Çınar, kaç kilo alırız?
Ben bir sekiz kilo alırım.
Tamam. Ben kaç alırım?
Sen de bir, sen de yirmi beş yirmi alırsın.
Diyorsa.
Haritayı temizlemiş gibi olur yani.
Tamam. Hadi bakalım. Temizleyelim burayı hadi.
Benim oyun yüklenmesi lazım yoksa kaybederim. Yüklen, oyun yüklenmeyi.
Bir nak.
Sunucu mu? Ne yapıyorum şu anda haberim bile yok. Ben grubu gibi zıplıyorum.
Lan adam aşağı mı atladı burada?
Ben aşağıdayım. Beni koruyor.
Şerefsiz nereye pusmuş? Arkamdan bıçak atıyor bir de. Ben dedim aşağı atladı herhalde. Sesi de gelmedi aslında. Ben niye yanıldım ki?
Belki benim nereden geleceğim?
Buraya çıkarsam. Lan dürbün niye açmıyor? Dürbün niye açmıyor? Çıldırırsın ya.
Aha üstümdesin. Adam var.
Marked a location.
Lan nereye? Kaçma lan.
Ya aşağı atla beni tut. Öldüm ha ben.
Lan canım var.
Geldim.
Canım var zaten.
Ne bileyim ben havadan düşeceğim sandım. İnşallah ölmeyiz.
Thank you.
Hocam basayım ben. Ben öleyim ben.
İntikamını niye almadın? He Çınar?
Ne?
İntikamını niye almadın adamdan?
Nerede ki?
Niye vurmadın? Adam seni vurdu.
Adam nerede olduğunu bilmiyorum. Onlar, o beni vurmadı ki.
Atladı lan.
Ben
Tamam öldü.
Bak bu beni öldürdü. Eşek. Şuna bak. Sana gelen oyuncular da çok zor ya.
Yok be, senin dişinin kavuğuna yetmez onlar zayıf. Senin, senin gibi pro değil ki. Senin gibi prolar,
Bir ben.
senin gibi prolardan kaçıyorlar onlar ya. Korkuyorlar.
Sen, sen burada arada ben seni.
M G. Tamam burada P dokuz var.
La alan geldi. Burada abi.
Duydum duydum.
Help.
Ya Pınar sen ortaya gelip kart niye almıyorsun?
Lan. Ha ben tamam.
Hah öldü. Öldü armut beyinli.
Nereye atlayayım ben?
İstediğin yere atla, geleceğim ben de.
Ben mid şuraya atlayayım. İşaretlediğim yere mi atlayayım? Nereye atlayayım bilmiyorum.
Hala beş kişi var diyor. dört kişi pusuyor. Seni almaya geliyorum. Atlama. Atla.
Git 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 git.
Adamlar açıkta.
Dikkat edelim.
Bak adamlar açıkta.
Bizim canı yok. Abi dur abi şu çatıda kalacak şimdi. Dur öldürelim. Bak.
Bekle gitme. Bekle. Bekle.
Hey.
Tamam öldüler.
Tamam. Mermim yok. Bir mermim kaldı.
Hayır be. Gelmesene.
Lan. Ne sen doğuyan. Doğuyabiliyorsun değil mi?
Evet evet.
Tamam. Bitti ya. Bir tane mermim kaldı. Ben bir mermiyle yerdim de.
Lan adam var burada.
Ya be. Hayır.
Botlar ya bunlar. Ben seni
De ilk defa
I'm recalling a teammate.
ben seni çağırayım da.
Thanks.
ilk defa bir on sekiz kişi kaldı. Nereye ineyim? Senin yanına ineyim.
Gel gel.
O adamları öldürelim. Onlara gıcık kaptım. Öldü işte.
Oh adamın kilini de çaldım lan.
Gel. Benim dürbünüm mürbünüm yok.
Yeni kalktım normal.
Şeyim yok.
Çok az canı kaldı onun. Çok az canı kaldı. Gel burada P dokuz var.
Severim.
Yine E S yedi.
Kayada mı? Biri çok güzel.
Aynen.
Sen de
Arkana bak lan.
Oy, mesela. Bak bak bu o seni öldürmüştü T M Star.
Awesome.
Gel buraya ara, ara, araba geldi.
Duydum. Gördüm. Tamam baydım.
Oy.
Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Ahmet beş elli altı ver lan. Acımızdan geberiyoruz Ahmet. Yeni kalktık Ahmet. Ahmet!
Ben de biraz döneyim. Bak, Kaju geldi kapıyı bağırıyor, kapıyı açmaya çalışıyor.
Kim?
Kaju ya kapıyı açmaya çalışıyor.
Ha. Vay be, Kaju'ya bak sen. Kapıyı açacak ha.
Kapıyı açıyor, dışarılara maşallar çıkıyor zaten.
Vatos yok ya.
Kapıyı bende de yok.
Niye yok?
Bunda da yok. Bunları aç aç. Fark etme için de geldi.
Adamlar uyanık.
Allah.
Adamlar çakal. Üstümüze atlıyorlar.
Kaju.
Ha?
Ne önümde silah sesi?
Hayır be.
Araba geliyor.
Çınar önümde geliyor bak. Ağaçta.
Watch out!
Tamam.
Bombam varsa at. Bombam varsa at. Bana geldi. Benim taşa geldi. Sana molotof attı. Aferin Çınar.
Ya.
Aferin Çınar.
Biz birinci aldık.
<laughs> Olsun, güzeldi güzeldi.
Güzeldi. Artı, artı aldım.
Tek kalmış bu. Tek kalmış bu.
Bir kill mi aldın lan sen?
Ne bir kilo. He.
Niye böyle?
Ay bütün killer çaldı.
<laughs> Tamam neyse hadi. Diğer maça geçelim hadi. Gel, bir kişi var zaten.
O da sen.
Yok.
Nerede gitti? Hemen ortaya çık.
A abine vurdum Furkan.
<laughs> Hain insan nerede?
Köşeye gitti bir tanesi bak.
Watch out!
Dikkat et.
Hı.
Canı az. Buradayım lan. Bir daha var orada. Helalsin. Dağılın lan buradan. Manyak. Manyak Arabikler. Sen kartını aldın mı?
Awesome.
Ha, Toki dolu.
Adam var.
Toki dolu. Lan.
Abi önümde. Uzaktan gördüm onu. Tecrübeli ya. Bak. Bak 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 bak.
Ya bu bu kadar tepmez diyordum da eklentisi yokmuş ki. Tamam baygın.
Hey. Geliyor.
Kaçtı lan. Neden?
Korktu.
E benim baydığım ne oldu?
Ben baygın mı? Çektim.
Pustukları için bu. Adam arkadaşını kaldırıp kaçıp gitti ya lan.
O zaman kaldırma yerine.
<laughs> Böyle bir şey yok.
Aa motorlu adam geliyor.
Tara tara tara. La tarasana.
Ateşli mumya vardı değil mi?
Vur vur. Bitir.
Şimdi ben kostüm var lan.
Tamam. Bir bot daha geldi. Onu da vur. Var mıdır bilmiyorum ki.
Belki adam vardı. Ah! Adam adam adam.
Aynen.
Çok iyisin.
Arabik. Ama çatışma yok.
Hı hı. Haydi.
Çatışma yok. Niye?
Pusuyorlar.
Aa!
Adam adam adam. Hmm.
Öldün.
Hmm.
TikTokçu öldün. Kaçıyor lan bu. Nene mi?
Çok iyisin.
Kaç yaşındasın nene? Ağzında diş kalmamış.
Hı?
Ağzında diş kalmamış nenenin. Gel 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 gel.
Abi. Kötü kötü.
Sen ne oldu, mermi mi bitti? Sen niye sıkmıyorsun adamlara?
Öldüm ben. Durmuyor. Gördüm. Önüme geçiyorum. Göremiyorum onu.
<laughs> Normal bak, dürbünsüz sıkacaksın ona.
Dur dur.
Dürbünlü sıkarsan göremezsin.
Adam
Adamları tek tek yakalıyoruz bu arada ha. Bu ne lan?
nerede?
Hiç sevmiyorum böyle. Hani en azından iki üç olsa bari. Bir ne lan?
Ha, yani
Adam iniyor. Aa, adamlar iniyor.
adam atladı. Bir tanesi gitti.
Çok iyisin. Ben buradayım, burada.
Çok iyisin.
Drop'u boşuna aldım. Drop'u boşuna aldım. Bak. Aa, senin, senin mumyalıyı yakaladım.
Nerede lan?
Kırmızı.
Ateşli mumya mı?
Aynen, kırmızı mumya var ya. Alev mumya.
Şişti birisi.
Hemen bizi görüp de yere yatıp da sıkıyor. Kolsuz.
Ateşli mumyanın yanına gidelim.
Öldü öldü.
Neyse boş ver. Ya, abi mumyasını alırdım.
Alamazsın ki.
Alamıyoruz mu?
Destansı değil o. Adam lan.
Zıplama, zıplama.
YouTuber olduğumu görünce
Zıplamak yok. Ben artık zıplayanlara şey yapmıyorum ya.
zaten takip.
Tahammül etmiyorum. Direkt vuruyorum. Niye zor olsun ya? Senin gibi pro... Aha uçanlar var. Profesyonelsin sen ya. Vurursun.
Telefon da ateş gibi olmuş. Ne uçuyorlar? Uçuyor.
Canı yok ki.
Uçmuyor.
Adamın canı yok.
Help! Aşağıdaki evde. Camda pardon. Hayır. Ya birisi orta katta şurada tutuyordu.
Watch out!
Burada.
Lan bu atla hadi.
Bakayım ya. Ölmeyeyim diye yaptım. Atlarsam ölürüm ölürüm.
Sana demiyorum oğlum.
Bismillah.
<laughs>
Atladım ben.
Yok yok sana demiyordum zaten. Gel. Balon attım.
Adamı var mı orada başka var?
Balon var var. Balon attım. Şey yapamadım, çıkamadım içinden.
Thank you.
Adamını adamını vurdum kaçtım.
Ben de bana atladım. Sen adam oradaydı. Hele oradaysa bomba sallayayım. Kafasına.
Vatozu burada.
Çok kötü bomba attım. Çıkıyorlar.
Tamam gördüm. Kaçıyor lan.
Ben hiç kimse sıkamıyor.
Watch out!
Buraya gitti.
Ben helal olsun.
Tamam. Bayıldı o. Ama kaldıramayacak kendisi.
Hemen gelin.
Kendisini kaldıramayacak.
Help!
La?
Çakmıyor. Lan?
Başkası A V M attı bana. Bu git vur şunu. Soldan açal.
Nerede?
Önünde ka- bak Vatos var orada bak önünde. Sollu git sollu. Lan sollu açılıyor. Aha sıkıyor işte sık. Lan nereye sıkıyor?
Lan.
Adam önünde yatıyor.
Ya yattı ya.
<laughs> Panik yaptı. O A V M'li nereden gördü beni ya?
Sen kafana adam attı, öldü.
Lan böyle bir şey yok ya.
Ben sana headshot.
Cidden böyle bir şey yok yani. Yazık oldu.
El yazık oldu.
Vallahi yazık oldu ya. Alacağımız adamlar var ya.
Başka giriyor ya.
La silah var orada. Muhammed kutu, kutuyu açarsın.
Hı
Lan kaçmış şerefsiz bir de. Adam köşede.
hı.
yirmi mermim var.
Help!
Kim bayıldı?
Ben.
Gel gel gel. Muhammed. Çınar'ı kaldırabilir misin?
Watch out!
Adam var da.
Awesome.
Ya şerefsiz aşağı düşmüş. Kili de
<clears throat>
kilim de çaldırttırdı.
İçeride.
Watch out!
İçeride adam vardı abi.
Tamam.
Thank you.
Oğlum canım yok.
Awesome. Thank you.
Ya arkaya geldi.
Help!
Vur onu, vur onu.
Abi dur ya.
Ya beleşçi şerefsizler ya. Cidden beleşçi şerefsizler. Arkaya nasıl geldi? Ben onun sesini almadım ya. Adamlar atladı.
Ama bir iki kişi var abi.
Ne ikisi üç.
Bütün adamları gördüm.
Bırak la kit basmayı.
Help!
Hayır canım.
Watch out!
Tamam öldü.
Çek oğlum çek, anca çek.
Ama canı hiç yokmuş. Bırakmamış işte. Ya havada bana vuruyor ya.
Bot mu?
İşin gücün yok mu senin?
Tamam vurun onu.
Hayda, Vatos çıkmamış lan. Çıktı mı size Vatos?
Bende var abi.
Bende
Çınar vur. Vur vur.
Benim ya.
Araç.
Bunda
Nasıl ölmedi lan?
işte ki ya.
Gel.
Awesome.
Ne günler?
Nerede?
Nereye gitti o? Kim bilir nereye kaçtı. Aha.
Tamam üstümüze.
Lan nasıl aşağı düştüm? Hayda. Aşağı indi. Tamam vurdu gel.
Nerede kal?
Aa kaçıyor bak. Nereye kaçıyorsun Taner?
Tamam.
Armut. Nasıl topukluyor ama bak korkudan ha. Dur lan dört. üç attım.
Oyun gitti sana. Heh, geldi. Ne?
Botmuş zaten. Aa koşuyorlar bak.
Watch out!
Önde. Şuraya aldık mı?
İki kişiler.
Bir nak. Lan.
What?
Şuradan vuruyor.
Watch out!
Altımız da var lan.
Dönüyor buradan.
Help!
Ulan kim sıkıyor bir durun.
Watch out!
Geliyor geliyor.
Watch out!
Geliyor bak.
Tamam o da baygın. Diğeri nerede? Çok az canı var. Git Muhammed abini kaldır sen.
Ne oynasın oynasın ya.
Yo yo oynamasın.
Abi.
Ben bakıyorum zaten. Kulübü arkasında bekli şerefsiz.
Thank you.
Bomba atacağım. Ne?
Bu ne lan?
Çok kötü bomba attım Allah belanı. Yok.
Öldüler. Öldüler.
Son az kişi kaldı.
Awesome.
Öldüler öldüler.
Beş kişi mi ne kaldı?
Aynen. Gel Çınar gel.
Tamam.
Gel.
Ya, araba yok. Ben bir yürüyerek geldim.
E Çınar like istemedin. Like iste hadi.
Arkadaşlar bu videoya abone ve like olmayı unutmayın.
Evet.
Yorumlara da
Hmm.
ee,
Ne yazsınlar yorumları?
kral takım yazın.
Ne yazsın?
Kral takım.
Kral takım. O da güzel. Evet, duyduğunuz arkadaşlar yorumlara kral takım yazın.
Ha burada araba var.
Diğer adamlar nerede ya? Aha, adam var lan burada.
Watch out!
Burada adam var.
Tam bir.
Son bir mi? O da şu ilerideydi.
Marked a location.
Burada burada. Evde.
Tamam. Ayak sesi yok. Ha var var.
Burada burada burada.
Var var. Tamam.
Victory belongs to us.
Kolaydı.
Bir anda eridi lan adamlar. Çözemedim. İlginç. Neyse sonuçlara gidelim.
Haklı.
Sonuçlara gidelim. on altı yirmi bir kill. Az kill ama bir anda eridiler, anlamadım. Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Daha iki saniye var.
Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yeni kanal olduğu için hani desteklerinize ihtiyacım var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.